Asensio sahada böyle, geçen gün böyle yapıyor. Önümde Talisca oynuyordu, arkamda Fred diyor. Bir bakıyor yanında Semedo oynuyor. Semedo böyle yapıyor. Ben diyor Fenerbahçe'ye geldim ya diyor. Skriniar yanımdaydı diyor. Bugün yanında Asensio var. Evet. Anladın mı? Bu kadar. Okan Hoca'ya bir kere dedim ya. Aşure yaptı.
Çorbayı aynen.
Yemin ediyorum. Aşure ya.
Ağzı
Sahanın içinde karma karışık bir futbol. Kiminle oynadı belli değil. Giren adapte olamıyor. Giren de bir şey yapmıyor. Bu kadar orta yapıyorsun. En-Nesyri buluşamıyor, Kerem buluşamıyor, Szymański buluşamıyor. Brown geldiğinden beri en affedersin rezil maçını oynadı her anlamda. Oosterwolde ayağındaki topu kaptırıyor, golü yiyorsun. Nene'nin fırında pişmesi lazım. Bak çok pişmesi lazım Nene'nin. Vallahi 20 milyon mu verdiler? Euro değil mi?
öyle bir şey. Evet.
Ya bu Fenerbahçe darphane mi var ya?